Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar, ben Sıla. Bu videoda tarihin en ölümcül silahlarını derledik. Bu gördüğünüz şimdiye kadar inşa edilmiş en büyük top, İkinci Dünya Savaşı öncesinde Almanlar tarafından yapıldı. İyi savunulan hedefleri uzaktan yok etmek üzere tasarlanmıştı. Bu toplardan toplam iki tane vardı. Çok ağırdı ve sadece demiryolu üzerinde hareket edebiliyordu. bin beş yüz ton ağırlığındaki topun sadece namlusu otuz iki metreydi. yedi tonluk dev mermileri kırk kilometre uzağa atabiliyordu. Düştüğü yerde on metre derinliğinde on metre çapında kraterler açıyordu. İkinci Dünya Savaşı yıllarında ikisi de tahrip edildi. Bir daha da bu büyüklükte toplar üretilmedi. Buysa günümüzden bir ölüm makinesi A C yüz otuz topçu uçağı. Biz buna uçan tank da diyebiliriz. Gövdesinde yer hedeflerine atış yapabilen büyük toplar var. Bunun yanı sıra gelişmiş hedefleme sistemleri ve daha küçük çaplı otomatik silahlara sahip. Gerektiğinde istenen bölgelere mükemmel bir hassasiyetle kelimenin gerçek anlamıyla ölüm yağdırıyor. Gelmiş geçmiş en ölümcül silahlardan biri de napalm bombası. Düştüğü yerdeki her şeyi yakması için geliştirildi. Bombanın içinde çok yanıcı ve yayıldığı yeri kaplayan bir madde var. Bu yüzden de düştüğü yeri cehenneme çeviriyor. Özellikle Vietnam Savaşı boyunca Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri tarafından kullanıldı. Geniş alana yayılmış hedefleri kısa süre içinde yakıp kül ediyordu. Bir diğer korkunç silahsa alev makinesi. Mağaralar ve yeraltı mevzilerinde saklanan düşmanı yakmak üzere tasarlandı. Bu silah metrelerce uzağa alev ve yanıcı bir madde püskürtüyor. Özellikle İkinci Dünya Savaşı sırasında ve sonrasında yaygın olarak kullanıldı. Sadece düşman için değil, kullanıcı için de ölümcüldü. Yakıt tankları açıkta olduğu için en küçük bir hasarda bunu kullanan asker havaya uçuyordu. Bu da bir robot uçak. İngiltere'de geliştirildi. Adı Taranis. Henüz test aşamasında. İnsansız hava araçlarından farklı olarak uzaktan da olsa bir pilotun onu kullanması gerekmiyor. Kendi yapay zekası var. Emirleri bilgisayardan alıyor. Sonra da gidip bunu harfiyen uyguluyor. Tabii ki emirleri bilgisayara insanlar giriyor ama yine de kendi zekası olan bir savaş uçağı tüm insanlık için korkunç bir düşman sayılıyor. Bu da Amerika donanmasındaki en gelişmiş uçak gemisi. Onu koruyan küçük bir donanmayla beraber hareket ediyor. Onlarca savaş ve keşif uçağı, helikopter, birkaç bölük özel kuvvetler ekibi ve beş bin personel taşıyor. Nükleer güçle çalışıyor. Hiç yakıt almadan elli yıl boyunca seyir edebilecek bir enerjiye sahip. İşte bu da P R G, yani roket destekli el bombası. Almanların ikinci Dünya Savaşı'nda tankları durdurmak için kullandığı bir silah temel alınarak geliştirildi. Ucuz, kolay taşınabilir ve herkesin kullanabileceği bir silah olduğu için binlercesi üretildi. Çok etkili bir silah olduğu için Amerika ordusu bunun kendi versiyonunu yaptı. Kıtalar arası balistik füzeler de bir dönem insanlığın kabusu olan silahlardan. Bunların beş bin kilometre menzili var. Daha da kötüsü füzeler birden çok nükleer bomba taşıyabiliyor. Soğuk Savaş yıllarında Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği'nin elindeki binlercesi yeraltı silolarında, denizaltılarda ve savaş gemilerinde ateşlenmeye hazır bekliyordu. Neyse ki şimdiye kadar hiçbiri tatbikat ve denemeler dışında kullanılmadı. Ama bir gün küresel ölçekte bir savaş çıkarsa kullanılmaları mümkün. Çar bombası ise şimdiye kadar üretilmiş en güçlü bomba. Sovyetler Birliği tarafından üretildi. Her biri Japonya'ya atılan atom bombalarından altı bin beş yüz kat daha güçlü. Yani bir tanesi İstanbul büyüklüğünde bir şehri haritadan silmeye yetiyor.
Neyse ki bu da şimdiye kadar herhangi bir savaşta kullanılmadı.